Lucky Block.
Al sen kalkın.
Aldı bak, on bir milyon verdi.
Aha.
Lucky Block.
Arkadaşlar geldi yine. Aa, bunun yayınlaması var. Oha ki oha.
Thank you for ten milyon. Bu adam bu oyunu yapan çok iyi bir adamdı.
Diyorsun.
Çünkü baksana neler veriyor bize.
Ben benim şey yapmam lazım.
Bir şey yapmadı.
Hadi iyi bir pet daha. İyi ki tam şimdi geldik değil mi az önce?
üç yüz secret, üç tane secret verdi arkadaş.
Baksana.
Bak buraya gorillayı ısırmış.
Bakayım.
Arkadaşlar anlamıyoruz.
Ha, konsert gelecek.
Tamam ama hiçbir şey gözükmüyor. Bir şey verdi gözüküyor bize.
Evet. Tung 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 sahur verdi.
Hayır bir şey verdi bak.
Trick trak barabum. Trick trak barabum. Ben bakacağım neler neler var. Hayır, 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 hayır.
Hadi ben bonbombini Gusini elli K olsun hadi. Aa, elli altı K oldu Kerem.
Bombomini Gusini.
Hangi bonbombini?
Bombam ne için?
elli K oluyor.
Oha, bubble gum maşine. Al sağa bakın.
kırk bir. Kerem çabuk al. kırk bir oldu. Kerem çabuk al. Çabuk al.
Nasıl geleyim çabuk?
Ne alıyorsun? Bonbombini Gusini kırk altmış al. Kerem. altmış oldu.
Bunları iyi bir yere saklayacağız.
Ama artık bir şey vermiyor sanırım. Bak base'ini vurabiliyor hala.
Bu çok güzel yazdı.
Kerem base'ini hala vurabiliyor.
Nasıl?
Böyle geliyor, şöyle vuruyor. Açabiliyor mu? Lucky Block.
Ha doğru, Lucky Block'um vardı benim.
İş aç.
Açıyorum arkadaşlar. Size de bize iyi şanslar.
Aha orka ale ya da şu aslan. Yeni şey versin ya bari.
Ya. Neyse bu da iyi.
Bu da iyi.
İyi.
Gorilla verdi.
Ha, üstte de yerlerim var benim. Sen de aç kendinkini. Bakıyorum.
Da açmıyorum.
Oha bayağı biliyorum. Dum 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 dum.
Sonra en kötüleri çıktı. Bunlar hepsi gitmez.
Ya arkadaş. Sanırım bitirdi artık, bir şey basmıyor da.
Ba- basıyor basıyor. Yok, bilmiyorum.
Yazmıyor. Bir şey daha göndermiyor. New secret.
Get trade. I'm spamming the new secret and not code. Secret code. Ya o kodu yazınca şey <gasps> geldi geldi.
Geldi, bu geldi.
Hayır, ben bunu beraber biz paylaşacağız.
Biraz
Hadi vur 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 Emir vur. Vurdu.
bir milyon.
Uy, bir milyon aldı, bir milyon aldı, bir milyon aldı. Bunda niye atlıyor bu?
Aha bir şey daha vurdu.
Yok, aynı şey vurduğu için.
Yo, beklesene Kerem biraz.
Kar kur kur. Kar ker kar kur kur.
Kerem çok bir şey daha. Hadi çok para var para.
Kar ker kar kur kur. Kar ker kar kur kur.
Ya aynı şey düşüyor arkadaşlar.
Kar ker kar kur kur.
Keşke bu şey öbürlerine de düştü.
Kar ker kar kur kur.
Karkekar kurkur.
Kerem biraz bırakamıyor mu?
Kar ker kar kur kur.
Bırakabiliyorum. Tamamdır.
Kar ker kar kur kur.
Şaşırdı nereye gideceğini. Aha bir şey daha vurdu.
Tamam, yeterli herhalde.
iki milyon oldu.
Tut, bir şey yap. Tamam dur, ben bunları nasıl sıra...
Vuruyordu tam. Bir şey yazdı. Aha evet bak yazmış. Secret yazmış ama göndermiyor.
O secret işte. Gönderdi ya o secret.
Evet.
Tung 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 tung.
Bu adam çok iyi. Daha bir şey basmıyor.
Emir tung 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 sahur tripitropia.
Tung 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 sahur.
Hadi. Bir de tripitropi yok mu Emir?
Niye?
Rabbit atacağım.
Hangi Trippi Troppi?
Normal tripitropi bizim tanıdığımız küçük bebek.
Yo ama Kerem Rabbit atma.
Ben atmayacağım. Öbür hesapta atacağım. O öbür hesaptan alın eşyaları.
Kerem var bir tane mi alles ne? Bir bak bir bak chat'e bazen bak.
Oyuna girer girmez herkes bize şaşır. Ah, bir şey geldi diyecektim ki.
Eski enlikleri veriyor. Şey.
Konuşamadı.
Chat'e bir şey yazdı. Bana together.
Unit friends and... Dur gel, o bug'a girmek için biz de girmiştik.
Hayır hayır. İki bir şey yapıyor Kerem.
Ya ben mi yapamıyorum?
Kerem bir şey yapıyor.
Bir şey yapmıyor Emir. Çok bilmiş gibi. Şunu kessene.
O bana vuracak şimdi.
Dur bir dakika.
Ne? I he don't say only saying one three İki.
Ya hayır.
Bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Evet, fark ettim, bir şey dedi ama. Luck gitti, Lucky gitti.
Zwei, iki.
Aa, ya Emir sen de demedi. Okay, now I see. Tamam, şimdi göreceğiz. Relax, sakin.
Çok iyi bir şey veriyormuş.
Desene şey veriyormuş.
Dragon.
Hı, ben alabilirim. iki T R.
Evet, vermem yok.
Hadi oyunu çık.
Bekleyelim biraz. Ya ne?
Event dedi ya Emir yukarıdaki. Batalpa di Ferro.
Yo, bunu yapmasın. Bombardiro etkinliği de verdi.
on milyar ekin etkinliği de verdi. Los Crocodilitos nerede o zaman? Konuşamadım. Los Crocodilitos.
Ne diyor?
Ay Emir.
Spawn and more. Orkale for yol to Orcalero'yu spawn yapıyor.
Hayır. Ya da öyle bir şey dedi, evet. Dedi ki birden fazla falan dedi.
Çok. Bu sanırım çok iyi. Geliyor. Gelecek, gelecek.
Gelecek mi? O zaman dur bak şimdi ne yapacağım. Tamam tamam.
Orcalero Orcala.
Geldi.
<laughs> Geldi işte dostum. Dur bırak bir.
Ama,
Baba gam makinesi var çünkü.
ama giremiyor.
Girdi, girebilirdi.
Tra Tralero hadi vur. Kerem, Kerem niye vuruyorsun?
Arkalıyorum. Ben vurmadım. Oo, beş yüz K'lık oldu. Emre gel. Atralelero. Oo!
Alalım. Çok güzel gidiyor.
Orcalero Orcala.
Evet doğru diyorsun.
Bırak bırak bayağı.
Desene La Grande geliyormuş.
Bırak bırak ya.
Orcalero Orcala.
Arkalero arkala.
Hadi bir şey daha vurabiliyor. Aa, vuruyor.
Hayır.
Vuruyor mu?
Vur artık yengeç.
Orcalero Orcala.
Heh, dur yanlışlıkla basıyorum.
Orcalero Orcala.
Hepsini, bütün etkinlikleri vuruyormuş. Kerem niye yaptın oraya şey koydun?
Orcalero Orcala.
Yanlışlıkla koydum.
O kırmam gerek ve bana vuruyor.
Aa, bana da vurdun. Bana bir şey oldu Emir.
Aa, bir şey düştü üstüne. Aha on milyon. Al.
Orcalero Orcala.
Aldım aldım aldım.
Aha. Hadi ısır ısır.
Isır hadi.
Isırmadı.
Isır.
Orcalero
Aha vurdu hayır.
Yes.
Orcalero Orcala.
Okey. Bir şey yap.
Okay, thank you. Bitti bitti. Update.
Orcalero Orcala.
It's time for me to eat.
Diyor ki şimdi benim için yemek zamanı.
Orcalero Orcala.
Benim.
Orcalero Orcala.
Update değil o.
Update değildi zaten.
Evet.
Orcalero Orcala.